Ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Cemaat-ı Müslümin, İhvanu Din. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim Cuma günümüzü çok bereketli kılsın inşallah. Hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, 5 vakit namaz ve cuma diyor arasındaki günahlara kefaret olur. Mesela diyelim ki bir insan sabah namazını kıldı ama sabah namazıyla öğlen namazı arasında günah işledi. Öğlen namazını kıldığı anda o aradaki günahları Mevla Teala ne yapıyor? Affediyor. Elhamdülillah. Ne oldu? İki namaz arasındaki günahlara kefaret oldu. Aynı şekilde cuma da aynı. Cuma namazı da aynı. Bir cuma, bir sonraki bir haftaki sonraki cuma arasındaki günahlara ne oluyor? Kefaret oluyor. Onun için Rabbim mescitlerden ayrılmaktan cümlemizi muhafaza etsin inşallah. Tabi emri bil maruf yaparken mesela esnaf esnaf geziyoruz. Anadolu'ya çok gittik, Anadolu'nun illerine çok gittik, gezdik ilçelerine, köylerine. Orada bazen soruyorsun esnaf kardeşlerimize, hasbihal yaparken, konuşurken soruyoruz, diyoruz ki işte kardeşim 5 vakit namaz kılabiliyor muyuz falan. Diyor ki yok hocam diyor, cumadan cumaya gidiyorum diyor falan. Biz de diyoruz ki ya sen şimdi bir esnafsın, düşün. Bir esnafsın. Sen şimdi bu dükkanı haftada bir gün açsan ne olur? Batarım hocam diyor. Batarım o zaman diyor. Haftada bir gün camiye gelirsen ne olur? Bu sefer ahirette batarsın. Allah muhafaza. Ya Rabbi uyanık olmayı nasip eyle.
Amin.
Kulluk vazifelerimizi hakkıyla yapabilmeyi nasip eyle.
Amin.
Onun için her hafta bahsediyoruz. 5 vakit namaz vallahi çok kolay. Abdest alıp kılacağız yani bunu. Vazifemiz Mevla bize emretmiş. Onun için Ya Rabbi nasip eyle.
Amin.
Evet. Şimdi önümüzde Ali İmran suresinin ayeti kerimeleri var. 109-110. İnşallah kısaca mana vermeye çalışalım. Allah'ımız buyuruyor Celle Celaluhu. Estaizu billah bismillah. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Velillahi Allah'a aittir. Ma o bir şeyler ki ma fis semavati. Göklerdeki her şey. Göklerdekiler nedir? Her şey Allah'a aittir. O gök ki düşün yani gök kubbe, onun içinde ne gezegenler, galaksiler, samanyolu, yıldızlar, bilmem neler. Düşün yani aklına gelebilecek her sistem Allah Celle Celaluhu'nun kudretine işarettir. Onların hepsi Allah'a aittir. Ve mâ fil ard ve yerdekiler. Ve yerdeki her şey Allah Celle Celaluhu'na aittir. Onun için bu yerin içinde de ne katmanlar ne katmanlar değil mi mesela?
Onun haricinde katmanlardan işte canlılar, insanlar, hayvanlar, acayip işler yani kurban olduğum Allah'ım. Yani her yerde nereye bakarsak bakalım, nereye bakarsak bakalım Mevlamızın kudretini, kudret eserini görüyoruz. Ya Rabbi sana hakkıyla kulluk yapabilmek nasip eyle. Amin. Ve ilallahi turca'ul umur. Ve ilallahi Allah'a dönücüdür. Turca'ul umur yani işler. İşler hep Allah'a nedir? Dönücüdür. Her iş. Ne yaparsan yap kardeşim. İş, Mevla'ya döneceksin. Mevla'ya döneceksin. Bütün işler Allah'a dönücüdür. Onun için her ne yapıyorsan Rabbimizin razı olduğu işleri yapalım. Her neden kaçıyorsak o da Rabbimizin razı olmadığı işler olsun. Çünkü biliyorsunuz eninde sonunda ne yapacağız? Mevlamızın huzuruna çıkacağız. Küntüm siz oldunuz hayra ümmetin. Ümmetlerin en hayırlısı oldunuz. Uhricet çıkarıldınız linnâs insanların arasından. İnsanların arasından çıkarılmış en hayırlı ümmet oldunuz. Düşün ki Adem Aleyhisselam'ın da ümmeti vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de ümmeti var. Düşün ki bütün bir rivayet 124 bin, bir rivayet 224 bin peygamber gelmiş geçmiş. Hepsinin ümmeti var. Ama en hayırlı ümmet kim? En hayırlı ümmet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti. Kur'an-ı Kerim'de bak ne diyor? Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. Siz insanların arasından çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Te'murûne bil ma'rufi, iyiliği emrediyorsunuz ve tenhevne anil münkeri, kötülükten de nehyediyorsunuz. Ve tu'minûne billah, ve Allah'a da iman ediyorsunuz. İşte burası çok önemli. Bak ne diyor? Siz hayırlı bir ümmetsiniz. En hayırlı ümmetsiniz. Ama ve lakin 3 tane de şart var burada. İyiliği emredeceksiniz, kötülükten nehyedeceksiniz ve Allah-u Teala'ya da iman edeceksiniz. Öyle bir iman edeceksiniz ki Allah'ımıza, yani öyle sadece ben Allah-u Teala'ya iman ettim demekle kalmayacaksınız. En güzel şekilde Mevlamızın nelerini, sıfatlarını, hem zati hem subuti sıfatlarını manalarıyla beraber bilip Mevla'yı tanıyarak iman edeceğiz inşallah. Öyle sadece ben iman ettim demekle iman etmiş olunmuyor. Şimdi bizim bir Nimetullah Hoca vardı. Nimetullah Hoca vardı. Japonya'ya gitti. Japonya'ya gitti. Dedi ki Japonya'nın dedi yarısını dedi Müslüman yaptım dedi. Ondan sonra ulan Japonya'nın yarısı Müslüman değil ki, nasıl yaptın hocam? Diyor ki işte çeviriyorum yolda bir tane Japon'u diyor. Japon'u çeviriyor yolda bir tane. Japon'u diyormuş ki işte kelime-i şehadeti söyle. Eşhedü en la ilahe illallah. Japon da söylüyormuş böyle. Onun dediği tarzda böyle hani söylüyormuş. Tamam hadi sen git Müslüman oldun. Allah, Japon öyle Müslüman mı olur? <laughs> Yani kelime-i şehadet getirmekle bir Japon Müslüman mı oluyor? Yok. Adam ne dediğini bilmiyor ki.
Adam ne dediğini bilmiyor. Onun manasını bilecek, manasını kabul edecek. Öbür türlü şu anda onun dediğine göre bütün Japonya Müslüman olması lazım. Ama nerede? İşte onun için yani sadece kelime-i şehadet getirmek, hadi biz diyelim ki manasını biliyoruz da söylüyoruz, bize iman nasip oluyor. Ama şimdi yolda birisi seni çevirse, İngilizce bir şeyler söylese, sen de söylesen şimdi İngilizce ama manasını bilmiyorsun. Ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Yani onun dediğini sadece söylemiş, tekrar etmiş olursun. İman çok acayip bir şeydir yani. İman acayiptir. Onun için hakiki manada iman. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, aminu billahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne iman edin. Bak ayet-i kerimenin güzelliğine bak. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne iman edin. Ya Rabbi biz iman ettik. Zaten hitabında da buyurdun ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Şimdi diyorsun ki bir daha iman edin. Nasıl olacak? Yani o zaman sureta olan imanlarımızdan hakiki olan imana geçebilmek. En önemlisi bu. Şimdi mesela herkes, günümüz Müslümanları ne diyorlar mesela? İman ettik. İman ettik. Ama bir bakıyorsun Mevla Teala'yı tanımıyor. Allah'ı tanımıyor. Eli var, ayağı var diyor. Ondan sonra iner çıkar diyor, oturur diyor, kalkar diyor. Haşa ve kella. Mevla Teala'ya hiç bağdaşmayan mesela fiilleri Allah Teala'ya yakıştırıyor. Mücessime fırkasına kayıyor. Mesela Mutezile fırkasına kayıyor, Allah muhafaza. Onun için hakiki manada iman çok önemli. Mesela. Şimdi değil mi? Hristiyanlar ne yapıyorlar mesela? Hristiyanlar Allah Teala'ya iman ediyorlar ama şirk koşuyorlar. Yahudiler Allah Teala'ya iman ediyorlar ama onlar da şirk koşuyorlar. Yahudiler Uzeyr Aleyhisselam Allah'ın oğlu diyorlar. Hristiyanlar da İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu diyorlar. Haşa ve kella. Mesela ne yapıyorlar? Mevla Teala şirk koşmuş oluyorlar. Onun için kul huvallahu ehadın manasını bilmiyorlar. Lem yelit ve lem yuled. O doğmadı, doğurmadı. Onun için Allah Teala'nın nedir? Eşi, benzeri, şeriki yoktur. Oğlu, kızı, hanımı, çoluk, çocuğu yoktur. Allah Celle Celaluhu tektir. Kul huvallahu ehad. Ehad. Ne diyor? Tek. O Mevla ki tektir. Ya Rabbi anlamayı nasip eyle. Onun için çok önemli şu iman meseleleri, yani bütün Müslümanların muhakkak bir akaid kitabı bitirmeleri lazım ki bu meseleleri anlasınlar. Mesela bak şimdi şurada Allah-u Teala'nın zati sıfatları yazmışım oraya tahtaya mesela. Çocuklara ezberletiyorum. Bak ne diyor orada? Diyor ki muhalefetün lil havadis. Allah-u Teala'nın zati sıfat, zatıyla kaim olan sıfatlar bundan muhalefetün lil havadis. Ne demek muhalefetün lil havadis? Yarattığı hiçbir varlığa benzememesi.
Şimdi mesela bu zati sıfatları manasıyla bilen bir insan asla Vehhabilerin o sapık itikadına kaymaz. Niye kaymaz? Çünkü yarattığı hiçbir şeye benzemez varlığa, Mevla. Ama Vehhabiler ne diyor? Müteşabih ayetlere olduğu gibi mana veriyorlar. Haşa ve kella. Bu sefer işte Allah Teala'nın eli var, ayağı var. İşte iner çıkar gibi mesela böyle değişik Mevla Teala'ya sıfatlar öngörüyorlar. Şimdi mesela ayet-i kerimeler var. Mesela yedullahi fevka eydihim. Allah Teala işte mesela Allah Teala'nın eli onların elinin üzerindedir diyor. Mesela bu müteşabih ayettir. İslam alimleri, ehl-i sünnet alimleri ne diyorlar mesela? Allah Teala'nın kudret eli onların elinin üstündedir. Yoksa Mevla'nın senin, benim, onun, bunun gibi eli yok. Niye yok? Ben biliyorum. Çünkü muhalefetün lil havadis. Yarattığı hiçbir varlığa benzemez. Eğer Allah Teala'nın da eli olsaydı demek ki bana benziyor yani. Haşa ve kella. Onun için doğru iman, doğru itikat. Ya Rabbi en güzel şekilde iman edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Amin. Onun için sohbetlere çok geleceğiz, çok gideceğiz. Bu gibi mevzuları çok işliyoruz, anlatıyoruz yani. Çok lazım. Yani insanların imanıyla oynuyorlar şu anda. Sıkıntı büyük. Onun için sağlam bir manada iman hepimize gerekli. Çünkü çok kıymetli bir hazine. İman hazinesi çok kıymetli bir hazine. O hazineyi kaybetmeyeceğiz. Allah muhafaza. Kaybedersek eyvah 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 eyvah. O iman hazinesi kaybolursa var ya, o zaman işte sonumuz perişan olur, husrana uğrayanlardan oluruz. Evet, ne dedi? İman edeceksiniz, iyiliği emredeceksiniz ve kötülükten nehyediyorsunuz diyor o hayırlı ümmet için. Ama şu anda o hayırlı ümmet, yani ümmet olarak varız ama hayırlı mıyız değil miyiz işte onu siz düşünün bakın. Emri bil maruf unutuldu. Nehyanil münker unutuldu. İman zaten unutuldu. Hiç kitaplara bakan yok. Şu andaki günümüz Türkiye'sinde normalde lafa gelince diyorlar %99'u Müslüman. Nerede %99 Müslüman? Şu an var ya, yani akaid kitabından yola çıkarak şu sokakta, yolda, caddede Müslümanları çevirip böyle 3-5 tane kelam sorsan çoğunun yani imanında bile sıkıntı var. Çoğunun yani. Çünkü kitaba bakmıyor ki adam, hiç görmemiş. Yaşıyor bodozlama bir hayat. Dünyaya neden geldiğini bilmiyor. Nereye gideceğini düşünmüyor. Sadece dünya. Kazanayım, edeyim, yiyeyim, içeyim, çocuğum şöyle olsun, çocuğum okusun, çocuğum bilmem ne olsun. Tamam da ölüm var, ahiret var. Ne olacak bu sefer? He? Onu hiç düşünen yok. Sadece kendi dünyasını düşünüyor. Kendi dünyası. Tamam ama bak çoluk çocuğun İslami ahlak üzerine mi? Çoluk çocuğu yetiştiriyor musun? Kur'an-ı Kerim biliyor musun? Kendin biliyor musun? Çoluk çocuğun biliyor mu? Namazını kılıyor musun? Evde hanıma kıldırıyor musun? Çoluk çocuğu alıştırıyor musun? Efendimiz ne buyuruyor? 7 yaşında namazı emredin diyor çocuklarınıza. 10 yaşına geldiğinde kılmıyorsa pataklayın diyor ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kainatın sultanı ya.
İncitmeden, incitmeden böyle pataklayın. Yani pataklayın ne demek? Hani kıldırın yani. O namazın kılınacağını çocuk bilsin. Bu muhakkak kılınacak. Bunun kaçarı yok yani. Bu namaz muhakkak kılınacak. Öyle bir çocuk, öyle bir evlat yetiştireceksin. Öbür türlü herkes baba. Herkesin çocuğu var. Ama bakıyorsun ki kimsenin çocuğu Allah muhafaza namaz yok, abdest yok, gusül yok. Cenabet cenabet sokaklarda geziyorlar Allah muhafaza. Onun için Ya Rabbel Alemin uyanmak nasip eyle.
Amin.
Çocuk çocuğumuzu, ailemizi yani İslami ahlak üzere yetiştirebilmek nasip eyle. Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulin an rahiyyetihi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hepiniz çobansınız diyor. Hepiniz çobansınız ve yani elinizin altındakilerden sorumlusunuz. Kim benim elimin altında? Hanım, çoluk, çocuk. Hatta annem, babam, ne bileyim abim, yeğenim, bunlar da girer yani. Sadece kendi ailen değil. En başta tabii kendi ailene bakacaksın. Ama onun haricine baktın yeğenin yoldan çıkmış, zıvandan çıkmış. Ne diyeceksin? Aman kızım, aman canım, aman oğlum falan filan. Onları da güzelce yola almaya çalışacaksın. Sadece aman canım onun babası var ben ne yapayım demeyeceksin. Ne yapacaksın? Güzel bir şekilde onları da güzel dille, tatlı dille yola almaya çalışacaksın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şu ayet-i kerimeyi bitiriyorum. Ondan sonra namazımıza geçelim. وَلَوْ آمَنَ اَهْلُ الْكِتَابِ şayet ehli kitap diyor iman etseydi لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ onlar için hayırlı olurdu diyor. Yani ehli kitap, ehli kitap dediğimiz kimler? Yahudi ve Hristiyanlar. Yahudi ve Hristiyanlar şayet iman etseler onlar için hayır olurdu. Ama onlar ne yaptılar? İman etmediler. Kendi imanlarında kaldılar. Allah muhafaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e inen şeriata iman etmedikleri sürece ne olacaklar? Ebediyen cehennemde kalacaklar. Minhumul müminune, onlardan bir kısmı diyor inanmışlardır diyor. O ehli kitaptan bazısı bu ayet-i kerime indiği zamanda ve ekseruhumul fasikun, çoğu ise fasık, günah işleyen kimselerdir diyor Mevlamız Celle ve Celaluhu. Ya Rabbi anlayıp amel edebilmek cümlemize nasip eyle.
Amin.
Bu Kur'an-ı Kerim'i bir sayfasından yani bir başından sonuna kadar bütün ayetlere ihtilafsız bir şekilde iman edebilmek cümlemize nasip eyle.
Amin.
Lillahi Teala'l-Fatiha.